Değerli basın mensupları, öncelikle kahvaltı davetimize nazik icabetlerinizin çok teşekkür ediyorum. Birçok basın mensuplarıyla beraber iyi dostluğum var yıllardan beri. Birçok büyüklerimi de uzun yıllardır tanıyorum. Merhabalığımız var, sohbetliğimiz var. Çok yakın aile dostluk kurduğum insanlar da var. Uzun zamandan beri planlıyordum Trabzon'umuzun, Akçabat'ımızın basınıyla bir kahvaltı yapmayı. Bu da diğer sivil toplum örgütlerine de örnek olur amacıyla sizleri davet ettim. Çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Öncelikle belki beni tanımayanlar olabilir. Kendimi tanıtayım. İsmim Ali Şentürk. Yaklaşık 16 yıldan beri Akçaabat Şoförler ve Otomobiller Esnaf Odası Başkanıyım. Yaklaşık 10 meslek kuruluşuna yakın esnafımız bize kayıtlıdır. Bunlar galericidir, işte kamyoncu esnafıdır, servisçi esnafıdır, taksicidir, dolmuşçudur. Hepsi odamıza bağlı üyelerdir. Bunların hak ve menfaatlerini korumak, kollamak, eğitimlerini sağlamak görevlerimizin bir parçasıdır. Son zamanlarda tabii ki çok büyük sıkıntılar çekiyoruz. Bu sıkıntılara da sürekli çözüm arıyoruz. Ve siz değerli basın mensuplarının huzurunda da bunları kamuoyuyla da paylaşmak istiyorum. Öncelikle Karayolları Trafik Yönetmeliği'nin 24.11.2024 tarihinde yapılan değişiklik resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiştir. Bu yönetmelik kapsamında araç takip ve kamera sistemi görüntü kayıt cihazı şartı 01.3.2025 tarihine kadar Trabzon'da bütün yolcu taşımacılığı yapan ticari araçlar kamera takmak zorundadır. Değerli arkadaşlar, bu Türkiye için de geçerli. Ancak Türkiye'nin birçok şehri buna çok önceden geçmiştir. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya gibi böyle büyük şehirler bu uygulamaya çok önceden geçmiştir. Yaklaşık kanun yönetmelik çıkalı 6-7 yıl olmuştur. Ve bunlar hep böyle ertelene, ertelene, ertelene en son bu tarih daha ertelenemez duruma gelmiştir. Ancak aynı yıl içerisinde, bu tarihten sonra ve aynı yıl içerisinde eğer aracın muayenesi varsa muayene tarihine kadar taktırmayabilir. Ama muayene tarihi geldiği an muayene istasyonlarına kamerayı taktırarak gitmek zorunda. Yoksa araç TÜV'den geçemeyecek. Muayene istasyonlarına da geçemeyecek. Bu konuda yaklaşık bir hafta önce Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'le görüştüm.
Benim önderliğimde 15 tane ilçe şoför odası başkanı toplantıya katıldı. Ben tamamını davet ettim. Birkaç tanesinin mazereti vardı, gelemedi. Bir tanesi de ben gelemem, gelmiyorum dedi. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kendisinin yaklaşık 150-160 milyon bir maliyetin içerisinde olan kamera sisteminin belediye tarafından bütçesini karşılanamayacağını ancak toplu alımlarda ve taksitlendirmelerde esnafa destek olmak açısından ne gerekiyorsa yapın diye talimat verdi. Kendisine bu konuda da çok teşekkür ediyoruz. Ancak biz beklerdik ki bu şehrin ulaşımında gece gündüz hizmet veren esnafımızın kamera maliyetini Büyükşehir Belediyesi tarafından karşılanmasıydı. Bunu bazı illerimiz karşılamıştır, büyük şehirlerimiz karşılamıştır. Kendisine de ilettik. Ama olmadı. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi UKM'ye iki firma yetki almıştır. Ancak Sanayi Bakanlığı tarafından daha bu firmalara yetki verilmemiştir. Aslında yetki verilmeyen, yetki almayan firmaların da UKM'de ki toplantıdan geçmesi de biraz düşündürdü beni. Ben toplantıdan sonra biraz araştırdım. Ki öncelikle Sanayi Bakanlığı bunların kriterlerini belirleyecek. Sanayi Bakanlığı'ndan bu firmalar yetki alacak. Daha sonra Büyükşehir Belediyeleri UKM'lerden o kişilere, o firmalara yetki verilecek. Burada bir eksiklik vardır ama büyük bir ihtimalle bunu da düzeltiriz diye düşünüyorum. Çünkü orada benim de imzam var. Çok araştırmadıydık. Ama sağ olsun genel sekreterimiz orada şöyle de bir benim teklifime istinaden sadece iki firmaya değil. Yani çok maliyetli bir şey, iş. Buradaki ben teklif ettim. Yani iki firma geldi, dedi ki işte biz 30 bin 40 bine takıyoruz bir araca bu sistemi. Bir başka firma geldi ama sizin belirlediğiniz teknik şartları taşıyorsa eğer bu niye takamasın? Öyle ya, bu yetkiyi siz vermediğiniz sürece takamayacak. O zaman Sayın Genel Sekreter dedi ki başkanımız doğru söylüyor. Biz o tür teknik şartları sağlayan firmalara da UKM'den yetki vereceğimizin kararını aldık. Yani bu demektir ki iki firmaya değil başka firmalarda gelip Büyükşehir Belediyesi'ne aynı teknik şartları taşıyorsa yetki alabilir ve o kameraları takma hakkını da elde edebilir. Bunu da sizin huzurunuzda paylaşmak istedim.
Diğer taraftan yine esnafımıza bir yük daha geliyor. Biliyorsunuz ulusal taşıt tanıma sistemi getirildi. Eğer aranızda şirketi olanlar varsa, eğer şirketine kayıtlı araçlar varsa bu da bu sisteme dahil olmak zorundadır değerli basın mensupları. Bu da araçların mazot girişindeki yere bir küçük bir çip takılıyor. Ancak bunun 31 Ocak müracaat etme son tarihidir. Şimdi insanlarımız ve esnaflarımız karıştırıyor bazı şeyleri. Çünkü yaptığımız işlemlerden anlıyoruz. Şu an belki %30'unu biz bu işlemi yaptık. Şunu zannediyorlar. Biz 4. ayın 30'una kadar süremiz var. Hayır. 4. ayın 30'una kadar takma süreleri var. Ama sisteme dahil olma yarın son. Eğer bu sisteme dahil olmazsalar almış oldukları faturaları gider olarak gösteremeyecekler ve gösteremedikleri için de vergi açısından bu cezai müeyyideleri var. Bunu da sizin huzurlarınızda özellikle belirtmek istiyorum ki hem Trabzon kamuoyu hem Türkiye'de halen duymamış olan bütün esnaflarımız ve şirket adına olan araçlar bu sisteme dahil olsunlar. Diğer bir konumuzda değerli basın mensupları, biliyorsunuz Trabzon ilinde öğrenci taşımacılığı yapılıyor. Yıllardır öğrenci taşımacılığı yapan esnaflarımız var. Hepinizin çocuklarını da o öğrenci servislerinden okullara gönderiyorsunuz. Ancak önümüzdeki haftalar öncesinde Ticaret Odası Başkanı Sayın Erkut Küçük'ün bir açıklaması. Ben bu açıklamayı Erkut Çelebi, özür diliyorum. Erkut Çelebi'nin bir açıklamasını çok taliksiz bulduk. Yani keşke bu açıklamayı yapmadan önce bizlere ulaşabilseydi, biz ona o bilgileri verebilirdik. Veyahut da Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi'nden bilgi alabilseydi de bu açıklamaları yapsaydı çok daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Değerli basın mensupları, ben 16 yıldır oda başkanıyım. Ancak 5 aydan beri Trabzon Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nde esnafları temsilen atanan kişiyim. Türkiye Şoförler Federasyonu Genel Başkanı Sayın Mehmet Yiğiner bir görev değişikliğine giderek oradaki bizim meslektaşımızı görevden alarak yerine beni atamıştır. Kendilerine teşekkür ediyorum huzurunuzda ve buradaki ilçe oda başkanlarının yaklaşık %90 imzasıyla beraber de bu mutabakat sağlanmıştır. Biz de buradaki görevimiz esnafımızın sorunlarını kamuya karşı orada korumak, kollamak ama mesleki faaliyetlerini de en güzel şekilde sağlamaktır.
Sayın Ticaret Odası Başkanı bilmelidir ki Trabzon ilinde 1112 tane J plaka var. Büyükşehir Belediyesi J plakaları yaklaşık 6-7 yıl önce tahsis altına alınmıştır değerli basın mensupları. Bunu tahsis altına alırken bu mesleği yapanları okul okul gezerek, bakın okul okul gezerek bu mesleği yapanları ve belediyeden izin belgesi alanları tespit etmiştir. Aylarca bu sistemin üzerinde çalışmıştır. Ki öğrenci taşımacılığı yapan, taşımalı eğitim kapsamında değilse belediyelerden izin belgesi almak zorunluluğu vardır. Bu servis hizmet yönetmeliğinde bellidir zaten. Bu yönetmeliğe istinaden ve Büyükşehir Belediyesi'nde izin belgesi alan insanlar ve bu mesleği yapan insanlar tek tek dolaşarak o günkü 6-7 yıl önceki sayıyı tespit ederek o sayının yaklaşık %30'u daha fazla plaka tahsisi yapmıştır. Yani belki önümüzdeki yıllar yeni okullar açılır, nüfus çoğalır, yeterli olmaz diye yani 600-700 plakanın görecek olduğu sayıyı belki 1112'ye çıkarmıştır. Veyahut da bir kişi işte aracını satmıştır, kendi adına belge almıştır, bir sonraki vatandaşın altına da adına da belge almıştır. O hakkı elde etmiştir. Ancak şunu bilmenizi istiyorum ki o zamanın parasıyla 25.000 TL belediyeye para vermiştir. Yani Sayın Ticaret Odası Başkanımız bunu bilmesi lazım. Yani bu şehre ihracat yapması çok daha önemli. Eğer bu konularda açıklama yapıyorsanız bunları da bilmeniz lazım. Kaldı ki bu 1112 tanenin 600-700 tanesi yaklaşık aktifken şu anda 400-500 tanesi hala daha işsiz. Yani iş bulamıyor. Peki bu açıklamayı kim yaptırdı? Birkaç tane kolej sahibi veya efendime söyleyeyim daha işini badava, ulaşımını badava sağlamak isteyen insanlar. Değerli basın mensupları, buradaki rantı ben sizin huzurunuzda Ticaret Odası Başkanımıza sormak istiyorum. Bu rantı kim elde etti? Rant var diye açıklama yaptınız. Lütfen bunu kamuoyuyla paylaşın. Kimseyi zan altında bırakmayın. Bu rantı kim elde etmiş? Ve kimler var? Bu açıklamayı yapın.
Burada bu işi yapan gerçek meslek mensupları halen bu işleri yapıyor. Elindeki sermaye, o günün parasıyla bir bakın dolar 1000, 2000 civarındaydı. 25.000 TL parayı verirken. Bugün hesaplarsanız aşağı yukarı yani 500 civarında herhalde 500 TL civarında plaka değerleri aynı paraya tekabül ediyor. Siz yaptığınız bir yatırım 10 sene geçse aynı mı? Sevgili büyükler. Değildir, değil mi? Yani o yüzden bu tür açıklamalarda bulunurken lütfen paydaşlarıyla paylaşalım. Yani ille belediye tarafından paylaşmanıza gerek yok. Biz her zaman herkese o bilgileri verebiliriz. Bizde eksik olan bilgileri de tamamlayıp yine verebiliriz. O yüzden de yani bu konuda da sizlerin de desteğini bekliyorum. İnanın ki bu yani servis plakaları veya minibüs plakaları veya taksi plakaları bir rant değildir. Bir rant kapısı gibi görmesinler insanlar. Bir sermaye yaratıyorlar, sermayeye para yaratıyorlar ve bu sermayeye yatırdıkları para kendi meslekleri. Zaman içerisinde değer kazanabiliyor. Her şey yani sizin kurduğunuz şirketler de aynıdır. Siz bugün bir şirket kurarsınız. Şirket 5 sene sonra çok büyüyebilir. Sermayesi artabilir. Yani o yüzden de burada küçük esnafın elindeki bu küçük sermayeler bir rant gözüyle bakılması rica ediyorum. Sayın Başkanımı da bu sizin huzurunuzda selamlarımı iletiyorum. Onun orada seçilmesinde o gruplarda destek veren kooperatife bağlı esnaflarımız, derneğe bağlı esnafların çok olmuştur. Ama gelecekte bunları da gözden geçirebiliriz yani. Yine bir maddemiz daha var. Trabzon ilinde bütün ticari araçlara yaş şartı geldi. Bu en sonki UKM toplantısında. Değerli arkadaşlar, ekonomik gerçekten sıkıntılı bir dönem yaşıyoruz. Ekonomik. Araç değiştirmek çok zor. Ben Ortahisar'da dönüşüm yaparken Ulaşım Daire Başkanı'na çok kez şunu söylemiştim. Ortahisar, Yomra, Akçaabat eşdeğer. Değişimi buralarda da yapalım. Önce Ortahisar, daha sonra Yomra, Akçaabat olsun dedi. Biz de çok fazla itiraz etmedik ama o günkü şartlardan bugünkü şartların arasında çok şeyler değişti. O gün 250 bin TL'ye alabilecek olduğumuz bir sıfır aracı tamamını krediyle karşılayabilirdik esnaf kredileriyle beraber. Fatura karşılığı. Ancak şimdi faizler ne kadar yüksek olduğunu çok iyi biliyorsunuz hepiniz. Bunu karşılamamız mümkün değil ve sıfır faiz aracın tamamına şimdi zaten bankalar kredi veriyor. Şimdi taksilere 12 yaş, ilçelerden veya mahallelerden Trabzon merkeze gelenlere 15 yaş, Yine mahallelerden kendi ilçesine veya ilçeden ilçeye gelen M plakalarda 18 yaş olarak belirlendi. Süre 6 aydı. Biz kabul etmedik. UKM toplantısında ben bu kararı imza atmam dedim genel sekretere. O yüzden dedi ki tekrar görüşelim Ahmet Başkan'la beraber. Süreyi bir yıla çıkarttılar. Sürenin yine yeterli olduğunu düşünmüyorum. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu şehirde yaşayan her vatandaşın yeni araçlara binme hakkını kabul ediyorum. Siz de şunu bilmenizi istiyorum ki bu şehirde taşımacılık yapan her esnaf aracını yenilemek ister. Biz bu mesleğin içerisindeyiz. Kesinlikle eski araba sürmeyi hiç kimse istemez. Herkesin. Ama şartlar bugün bu değişimi yapmaya çok uygun değil. Biz bu konuda da başkanımıza gittik. Sağ olsun destek oldu ama bize yeterli değil. Biraz daha süre dolduğu zaman değişim yapmak isteyenler yapabilir. Ama değişim yapamayan, hale de kredili olan esnaflarımız var. Onların değişim yapması çok zordur. İnşallah zamanı geldiği zaman, o bir yıllık süre dolduğu zaman o süreyi de uzanacağına ben inanıyorum. Bir de biliyorsunuz ki şehrimiz turizm şehri. Hep öyle söylüyoruz ya, turizm şehri. Ama turizm şehri için hiç kimse bir adım atmıyor. Sadece böyle toplantılarda konuşuyoruz. Herkes konuşuyor. Turizm toplantıları oluyor. Biz ulaşımdan sorumluyuz. Valilik de yapıyor, belediye de yapıyor. Ulaşımdan sorumlu odalardan kimse yok. Bir tane temsilci yok. Bizim de olmamız gerekmiyor mu? Yani Akçaabat'ta turizm yapan en az 400'e yakın esnaf var. Turizmde çalışan esnaf var. Yani turizm toplantıların bir paydaşı ulaşım değil midir? Ulaşımsa o zaman bu toplantılara bizim çağrılmamız lazım gelmez mi? Ben buradan Sayın Valime de ricada bulunuyorum. Turizm toplantılarına yani bizim meslek odalarımızdan, temsilcilerden çağrılsın. Biz de küçük bir katkı sağlayabiliriz. O katkı belki bu şehirde çok büyük katkılara sebebiyet verir. O yüzden de biz turizm araçlarında yıllardan beri söylüyoruz. Her önüne gelen turizm taşımacılığı yapmasın bu şehrimizde. Bugün 52 plakayla, 34 plakayla, 06 plakayla hiçbir belgesi olmadan sadece TÜRSAB'a bağlı para verecek şirketlere, D2 belgesi ulaştırmadan alacak, turist taşıyacak arkadaşlar. Ne kadar bu işi yapmaması gereken insanlar var bu mesleğin içerisinde. Ben Büyükşehir Belediye Başkanı'na geçen dönemde söyledim, bu nedenle söyledi. Sağ olsun kendisi bu turizm işine önem verin dedi. Bu turizm taşımacılığına önem verin dedi. İnşallah buradan da söylüyorum, bu turizm sezonu gelmeden bu taşımacılıkta bir standartlar oluşur. En iyi şekilde bölgemizdeki turizm ulaşımını sağlarız. Gerekirse dil şartı getirilsin. Araçlarda efendime söyleyeyim, biz yol belgesi dedik. Belediyeden yol belgesi, yol izin belgesi almayan bazı şehirler bunu yapıyor. Bu şehirde turizm taşımacılığı yapmasın dedik. Turistleri taşımasın. Kayıtlı olsun. Odalara kayıtlı olsun, belediye kayıtlı olsun. Sadece vergi dairesine kaydını açtırıyor. Gidiyor şirketten belgeyi alıyor, turist taşıyor. Bu şehrimize katkı sağlamaz. Ben buradan yetkililere söylüyorum. Turizmin bir parçası ulaşımdır. Ulaşımda kriterleri belirleyip bu kriterlere uyan insanların turizm taşıması yapması gerekiyor. Bunlara önem verilsin, bunlara dikkat edilsin. Bence bu şehre daha fazla turist gelir diye inanıyorum. Çok olumsuz örneklerini yaşadığım için ama burada bahsetmek istemiyorum. Ben onları yaşamak istemiyorum. O onları yaşayan, ben şahit olduğum örnekleri yaşayan turistler, ben inanıyorum ki bu şehre gelmeyebilirler. Gelmeleri için bize düşen, ulaşımda düşen ne gerekiyorsa biz yapmaya hazırız. Standart neyse o standartlara uymaya hazırız. O turizm taşımacılığı yapan esnaflarımız da şikayet geliyorsa bu mesleği yapmasınlar artık. Her önüne gelen de turizm taşımacılığı yapmasın. İnşallah bununla ilgili de gerekli çalışmayı Büyükşehir Belediyesi yapacak. Yapacağına da inanıyorum. Bir de yine biliyorsunuz yine bu iş sağlığı, iş güvenliği uygulaması geldi. Yani 2025 yılı öyle başladı ki bizim esnaflarımız açısından her çıkan kanun aleyhine çıkıyor. Ama yani olumlu baktığımız kanunlar var, buna emin olun. Ancak belimiz bükülmüş. Şimdi araçların yaşı, kamera sistemi, ulusal taşıt sistemi, efendime söyleyeyim bir de şimdi iş sağlığı, iş güvenliği olması gerekir, doğru. Keşke yangından önce bu işler biraz daha ön plana alınsaydı. Ancak şimdi şirketler fiyat farklılığı oluşturmaya başladı. Kimisi günlük bir kişi çalıştırana diyor ki ben günde bir kişiyi 500 liraya yaparım diyor. Fiyat çarpıklığı da var. Bunlara bir fiyat standartı da gelmesi lazım. Yani bir kişi 600 liraya Bir sigortalı çalışan işlerini yapıyorsa, iş güvenliğini sağlıyorsa bir başka firma 240 liraya yapmaması lazım. Buna devletin bir standart getirmesi lazım diye düşünüyorum. Doğru bu uygulamadır, doğru buluyoruz. Ancak standardı olması lazım bu fiyatların. Bunlar da denetlensin. Ben en son olarak da biz genelde şehrimize minibüs, taksi, kamyoncular da sürekli bize söylüyor. Başkanım bizim haklarımızı aramıyorsunuz. Bizim haklarımızı aramıyoruz. Onlar bize haklarını helal etsin. Aslında onların biz haklarını çok arıyoruz ama inanın devletimiz bireysel taşımacılığı istemiyor kamyonculukta. Şirketleşme istiyorlar. Evet, şirketleşme istiyor. O yüzden de bu K belgelerin işte tonajlarını bir kamyonun üzerine çıkardılar ki bir kişi işte o tonajı zaten sağlayamadığı için işte şirket adını alıyor. Kendi aracını şirket adına alıyor. Ancak şöyle bir uygulama yapabiliriz. Korsanlar çok büyüdü. Bu korsan taşımacılık kamyonlarda çok var. Şimdi hep yolculara bakıyoruz ama yani diğer bu kamyonculukta da korsan taşımanın önüne geçmek için denetimler yapılması lazım. Yani devlete vergisini ödeyen hangi meslek grubu olursa olsun. Diğer meslek grupları daha ön planda olduğu için onlar denetime daha fazla takılıyorlar. Ancak korsan kamyonculuk yapan, kamyonculuk yapan şehrimizde yüzlerce var. Bunlar bu işi yapan yüzlerce kişi vergi kaydı yok. Vergi kaçırıyor. Oda kaydı yok. Hiçbir odaya kayıt yaptırmamış. Sicil kaydı yok. Hep kayıt dışı çalışıyorlar. Bunlar belki kırsallardadır. Kırsal bölgeye jandarma bakıyor. Şehre polis bakıyor. Lütfen sizin huzurunuzda sesleniyorum. Korsan kamyon ve kamyonetlerle ilgili denetim yapılsın. Çok vergi kaydı olmayan ve korsan taşımacılık yapan kamyon ve kamyonetlerimiz var. Büyükşehir Belediye Başkanımızdan da bu konuda da biz bir talepte bulunmuştuk. Şehrimizde ticari faaliyet gösteren kamyonlarımızın K plaka harf grubuyla belirlenerek artık belirlensin. Tescil işlemleri Noterler Birliği'ne geçtikten sonra artık ticari yapanların bile ticari midir değil midir anlayamıyor denetim ekipleri eğer durdurmadıktan sonra. Ama bunlara artık denk renk getirilebilir veya Noterler Birliği ile görüşülerek tek harf grubu, K plaka harf grubu tahsisi yapılabilir. Tahsisin önü açıktır. Ama orada korsandan ticari faaliyet gösterenler çok rahatlıkla ayrılır. Şunu da bilsin kamyoncu esnafları ki biz inanın onların haklarını diğer meslek gruplarından daha fazla arıyoruz. Ancak yolcu ve vatandaştan iştigal eden meslek gruplarının daha fazla sıkıntısı olduğundan dolayı sanki onların daha fazla haklarını koruyormuşuz, arıyormuş gibi geliyor. Haklarını sizin huzurunuzda bize helal etsinler. Onlar bizim canlarımız, bütün esnaflarımız bizim canlarımız.
Ben hepsine teşekkür ediyorum. Bizi 16 yıldan beri bu makamda tuttular. İnşallah önümüzdeki yılda tutacaklarına da inanıyoruz. Biz aynen yeni seçilmiş gibi çalışıyoruz. Birçoğunuz beni de yakından tanıyor. Hiç bırakmam. Eğer işim ne olursa olsun şoförün işi bizim önceliğimizdir. Çünkü buralardan çoluğumuza çocuğumuza ekmek götürüyoruz, yiyoruz. O yüzden de bizi bir rantçı olarak da kimse görmesin. Yani bazı yüzümüze söyleyemeyenler, efendim işte bu şoför odaları veya meslek odaları bunlar rantçı. Ya çıksınlar gelsinler açıklama yapsınlar. Nerede rant sağlamışız? Çıksınlar söylemişler. Şeyimizi gelsinler araştırsın. Yani bu mesleğe girmeden önce, yönetici olmadan önce neyimiz vardı, şimdi neyimiz var? Birçok meslektaşımızın inanın bu mesleğe girdiği zamandan daha az sermayeye sahip. Benim iki plakam vardı, şimdi tek plakam var. Yani o yüzden ben katıldığınız için Sayın Başkanımın huzurunda hepinize teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Bir büyük olarak büyüklerime tekrardan teşekkür ederim. Birçok küçüğümü de tanıyorum zaten. İsmail abimden arada kavga ediyoruz ama birbirimizi çok severiz. Eyvallah. O yüzden söyleyeceklerim bu kadardı. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.